Arkadaşlar, siyasetin kalbinin attığı bölgeye çok yakınız. Meclise, bakanlıklara, eski başbakanlık binasının ve bürokrasinin, siyasetin kalbinin attığı yerlere çok yakınız. Ercan Kesal'ın Nasipse Adayız filmini sizlerle konuşacağız. Bugün videomuzu yine sesli olarak çekiyoruz. Nasipse ilerleyen zamanlarda bakalım en uygun zamanda görüntülü olarak da çekeriz. Bunları sizlerle paylaşırız ama şimdi bu film incelememizi ya da filmle ilgili yorumlarımızı yine sesli yapıyoruz. Ercan Kesal'ın iki bin dört yılında Beyoğlu Belediye Başkanı aday adaylığını anlatan bir film. Ercan Kesal'ı biliyorsunuz, hiç tanımayanlar Çukur'dan tanıdılar son oynadığı büyük proje olarak. Çukur evimiz İdris babamız sloganı dillerden düşmemişti. Hakim birdenbire böyle ağzından böyle küfürler çıkacak veya karşısındakine dalacak bir havası olan ama rolünü büyük bir sakinlikle veren usta bir yönetmen, oyuncu, yazar. Filmde bir belgesel tarzıyla, kamera teknikleri çekimiyle sanki onun propagandasını, seçim propaganda aşamasını burada birisi çekiyor. Asistanın yanında, basın danışmanın yanında, siyasiler ya da işte o mahallenin, o ilçenin önde gelenleri, kanaat önderleriyle olan ilişkisi, verdiği davetler, yemekler vesaire, insanların ailesinin, sülalesinin oyunu nasıl bir koz olarak ya da kendi çıkarları için kullandıklarını, bir aday adayının siyasilerine veya partisinin üst kademelerindekilere kendisini kanıtlayabilmek, aday olabilmek için nasıl ezilip büzüldüğünü anlatan gerçekten bir kara mizah örneğini de barındıran ama ülkemizin gerçeğini yansıtan bir film. Biliyorsunuz bizim ülkemiz seçimler ülkesi. Seçimi de severiz. beş altı yaşındaki çocukların bile bir muhtar adayının propagandasına, bir belediye başkan adayının propagandasına maruz kalmışlığı, eşantiyon kalem almışlığı veya bir mitinge bile gitmişliği vardır. Bu ülkemizde çok yaygın olur. Seçimleri de severiz. Ne kadar maliyetli ve bir istikrarsızlık örneği de olsa aslında demokratik hakkımızı kullandığımız seçimleri severiz ve zaten orana da vurulduğu zaman çok sık bir şekilde ülkemizde seçim oluyor. Hakikaten meşakkatli, zor bir iş. Bu zaten deniyor. Ya alıp yürüyen insanlar oluyorlar ya da bulundukları durumdan daha kötü olan, elindeki bütün mal varlığını, ne var ne yoksa siyaset uğruna, bir adaylık uğruna veya işte bir belediye başkanlığı, milletvekilliği uğruna bitirenler de var, tüketenler de var. Yani başarısızlığa ulaşanlar da var. Çok güzel bir şekilde izlemeyen arkadaşlarımızın hem siyasi gündeme ışık tutması açısından hem de üstün güzel oyunculukları içinde barındırması açısından izlemesini tavsiye ederim. İkinci defa izlenebilecek bir durumda. Yani tekrar tekrar izlenebilecek konumda bir film. Arkadaşlar özellikle o ilk giriş sahnesinde gemideki ilk sahne harikaydı. Onun dışında takma diş sahnesi çok güzeldi. Kahkahalar atacağınız, biraz <laughs> iğrenebileceğiniz bir sahne. Oyunculuklar açısından Ercan Kesal yanındaki çevresindeki insanlar çok iyi. Bir normal bir tatta oynamışlar. Bir zaten belgeselden ziyade normal bir aktüel kamerayla doğal akışı propagandanın ya da tanıtım aşamasının, adaylık sürecinin anlatıldığı bir program gibi olmuş, bir belgesel gibi olmuş. Oldukça başarılı. Bu filmden sonra Bir Zamanlar Anadolu'da'yı izlemenin de vakti zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.